Maden sulu pastamız için arkadaşlar bir su bardağı sütümüz var. Bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağımız var. 250 miligram toz şekerimiz var. Bir şişe sade maden suyumuz var. 1,5 su bardağına yakın unumuz var. Kabartma tozu, vanilya, çikolata sosumuz var. 3 adet yumurtamız var. 10 adet petibör bisküvi, kakaolu bisküvilerden kırdım. Bu çok ilginç ve çok güzel mi güzel bir pasta tarifi olacak arkadaşlar. Hemen şimdi yapımına geçelim. İlk önce yumurtamızı şekersiz bir şekilde çırpıyoruz arkadaşlar. Daha sonra 250 miligram şekerimizle şöyle karıştırarak köpük köpük olana kadar karıştırıyoruz, çırpıyoruz. 3 adet yumurtamı şekerle de çırptım. Köpük köpük olana kadar. Şimdi bir su bardağından bir parmak eksik olan sıvı yağımı boşaltıyorum. Karıştırarak sütümü de boşaltıyorum arkadaşlar. Güzelce harmanladım. Sade maden suyumu yavaş yavaş karıştırıyorum arkadaşlar. Bakın köpük köpük oldu. Harika bir şekilde oldu. Şimdi unumu ölçülü bir şekilde gösterebilmek için ölçü bardağıma boşalttım. 400 miligram, yani 1,5 su bardağına yakın unumu da şöyle yavaşça boşaltarak yavaş yavaş onun kıvamına göre hareket edeceğiz arkadaşlar. Kabartma tozumu ilave ediyorum. Şekerli vanilyamı ilave ediyorum. Şu anda 400 miligram unu ne yapacağız? Durumuna göre, yumurtaların büyüklüğüne küçüklüğüne göre farklı olabiliyor arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş döktüm. Şimdi kıvamına bir bakacağım arkadaşlar.
50 miligram daha yavaş yavaş dökerek şöyle yavaş yavaş, çünkü yumurtaların büyüklüğü küçüklüğü farklı oluyor canlarım benim. Bakınız kıvamına da bir bakacağız şimdi. Bazı yumurtalar çok büyük oluyor, bazıları küçük oluyor. O yüzden ölçerek, ölçü ölçe size ölçü tarifi verdim. Çok katı olduğu zaman da keklerimiz, pastalarımız kabarmıyor. O yüzden bence bu şahane bir kıvam oldu. Bakın şu şekilde. Şimdi arkadaşlar benim fırınım mini fırın. Daha önce de söylemiştim. Ben şimdi fırınımı 180 derece ısıtmaya başladım. Hemen bunu şipşak bir şekilde boşaltacağız ve fırınımıza süreceğiz. Dikdörtgen olan borcam tepsime güzel bir şekilde yavaşça kekimi döküyorum arkadaşlar. Ama gerçekten şahane olacak. Şu anda fırınım ısınıyor 180 derecede. Bu un ayarı çok iyi geldi. Çok katı olduğu zaman kekler, pastalar kabarmıyor arkadaşlar. Sizler tabii daha daha iyi bilirsiniz. Kekimizi döktük bu şekilde, bakın. Şöyle. Fırınım bir taraftan ısınıyor arkadaşlar. Bu petibör bisküvileri de şöyle aralara yerleştireceğim. Bir değişiklik olsun istedim. Ya da şöyle bir dökelim. Çikolata sosuyla da üzerini süslediğimizde bir taraftan petibör bisküvilerimiz ve de bir taraftan güzel bir şekilde çikolatalı pastamız çok değişik duracak arkadaşlar. Şimdi şöyle hafif bunu dağıtacağım. Şöyle. Bunu 180 derecede ısıtmış olduğum fırına hemen sürüyorum. Ve de daha sonra işlemlerimize devam ediyoruz canlarım benim. Kekim olur iken çikolata sosumu hemen 2-3 dakika pişireceğim arkadaşlar. Paketimi boşalttım. 2,5 su bardağı, üzerinde zaten ölçüleri yazıyor. 2,5 su bardağı sütümüzü katıyoruz.
2,5 su bardağı. Hemen bunu 3 dakika kadar çikolata sosumuzu hazırlıyoruz arkadaşlar. Hafif ateşte pişirmeye gidiyorum canlarım benim. Değerli arkadaşlarım, kekimiz çok güzel bir şekilde kabardı ve pişti. Hafif ılındı arkadaşlar. Şimdi ben ılık kekimi, daha doğrusu pastamı bu şekilde kareler haline kesiyorum. Çok güzel kabardı arkadaşlar. Maden sulu olduğu için. Bakınız. Bunları ben kendim katmak istedim arkadaşlar. Petibör bisküviyi kendim uyguladım. Değişik bir lezzet olması için. Bakınız, güzelce dilimlere ayırdım. Bunu yumuşatmam için şöyle bir su bardağı sütle şöyle hafif yumuşatacağım. Şöyle döküyorum yumuşak bir kek olsun diye pastası. Şöyle. Ilınmış olan çikolata sosumu da dökeceğim üzerine. Şöyle döküyorum. Aralarına girmesi için kestim. Harika bir pasta tarifi oldu. Bu çok değişik oldu arkadaşlar. Aralarına da girecek. Bakınız bu şekilde ılık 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 yaptık arkadaşlar. Çok sıcak olursa ne olur? Hamur olur. Bunu ben bir gece dinlendirdikten sonra servisine size göstereceğim. Ve de gerçekten çok güzel kabardı. Maden suyu çok güzel kabarttı arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, pastamız şahane bir şekilde hazır oldu. Şimdi hemen ne yapacağız? Tabağımıza servisimizi sunacağız. Zaten bunu dilimlemiştik. Çikolatası dinlendi. Bir gece boyunca dinlendi. Hemen şimdi tabağımıza alalım. Arkadaşlar, pastamızın tadına baktık. Gerçekten şahane olmuş ve de çok güzel kabardı, bakınız. Tabii sütle ıslattığımız için biraz ıslak kek gibi oldu. Fakat tadı tuzu o kadar güzel oldu ki anlatamam sizlere. Sizlerin de denemenizi tavsiye ediyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum.